Herkese merhabalar. Köklenme protokolü. Birazdan onu yapacağız. Çok azıcık bir bilgi vereyim size. Şimdi son günlerde bedenlerde hissedilen o yoğunluklar, ağrılar, özellikle baş ağrıları, depresyon, uykusuzluk ve halsizlik gibi durumlar. Bunların en büyük sebebi köklenme eksikliği. Dünyaya son zamanlarda gelen yüksek enerjetik yüklemeler, güneş patlamaları vesaire. Tüm bunların hepsi esasında elektriksel ızgaralarımızı genişletirken köklerimizi zayıflatıyor. Ve e, gündelik olarak köklenmemiz gerek bu sebeple de. Daha yüksek titreşimlere bedenlenebilmek, rahatlamak, tezahür gücümüzü arttırmak, fazla kilo alımını durdurmak vesaire bir sürü e, etkisi oluyor esasında bunun. Şimdi birazdan başlayacağımız e, protokole her zamanki gibi gözlerinizi kapatın, rahat bir ortamda olun, kulaklıkla dinlemenizi tavsiye ederim. Oturabilirsiniz, uzanabilirsiniz, hiç önemli değil ve bunu mümkün olduğunca gün aşırı da olabilir. Mümkün olduğunca e, her gün gibi yapmaya çalışın. Gün aşırı da olabilir tabii ki de. Çünkü çok fazla enerjiler var etrafta. Bu enerjiler e, bizi daha fazla etkilemesin, e, köklenmemizi sağlasın bizim. Şimdi derin nefes alın ve verin. Enerjinizi kalbinizde merkezleyin. Derin nefes al ve ver. Ve her nefes aldığında tüm hücrelerine, ruhuna pozitif enerjinin girdiğini ve verirken de negatiflerin çıktığını imgele. Birkaç kez daha derin nefes al ve ver. Ve sevgili yaratıcı kaynak, yüksek benliğim, beden devamının yüksek benliği, takım arkadaşlarım, yükselmiş üstadlar, baş melekler, rehberler ve gelecekte yükselmiş üstad olan benliğim.
Lütfen bu çalışma boyunca bizlerle birlikte olun. Bizler için güvenli, destekleyici, kutsal bir alan yaratın. Kaynağın kalbindeki ilahi kıvılcımımızla, kendi öz şifa kaynağımızla bağlantıya geçebilmemiz için bizlere yardımcı olun. Teşekkür ederim. Şimdi yüksek benliğimize bağlanıyoruz. Yüksek benliğim, lütfen bilincime in ve enerjitik alanlarla ve rehberlerle çalışarak bütün enerjimi ve farkındalığımı, referans noktalarımı, çapalarımı ilahi hattımda topla. Ve ilahi hattımı omurgamın ön yüzüne nazikçe sabitle. Benim için güvenli ve kutsal bir alan yarat. Derin bir nefes al ve nefes verirken omurganın ön yüzündeki ilahi hattına yavaşça girdin ve kendini oraya sabitlediğini hisset. Beden devamlı ve takım arkadaşlarına yüksek benlik düzeyinde bağlantıya geç. Yüksek benliğim, beden devamın yüksek benliği ve takım arkadaşlarım, lütfen enerjitik alanlarla ve rehberlerle çalışarak bize ait olmayan ve bize hizmet etmeyen bütün manyetikleri, yani kökleri, köklenme ve topraklanma mekanizmalarını tespit etmeye ve kaldırıp ışığa göndermeyi, Yaradan'a göndermeyi talep ediyorum. Varlıklarımızın özünden gelen manyetikleri aktive edin. Bizi neşeyle, kolaylıkla, huzurla destekleyecek akış, sevgi, bağlantı, denge ve uyum içeren yeni köklenme ve topraklanma mekanizmaları indirin. Ve bu mekanizmalara varlıklarımızın özünü aşılayın. Derin bir nefes al ve ver. Sevgiyle bu değişimi kabul edin. Kök, sakral ve solar plexus çakralarımızı, mavi kopyalarını ve içlerindeki ve çevrelerindeki kristalin yapıları arındırın. Temizleyin, bize ait olmayan ve bize hizmet etmeyen enerjileri kaldırıp kaynaklarına gönderin. Onarın, şifalandırın, genişletin, hizalayın, dengeleyin ve yeniden kalibre edin. Derin nefes al Ve ver. Tüm o çakralarının şifalandığına şahitlik et. Merkaba diskimizi stabilize edin ve dengeleyin. Ayak çakralarımızı açın, temizleyin, dengeleyin. Manyetiklerimizi temizleyin, arındırın, şifalandırın, genişletin, güçlendirin ve yeniden kalibre edin. Derin nefes al ve hepsinin arındığına ve şifalandığına şahitlik et. Sevgili beden devamının yüksek benliği, lütfen enerjitik alanlarla ve rehberlerle çalışarak köklenme ve destek için ilahi hattını Dünya Ana'nın ilahi hattına bağla. Şimdi ayaklarınızdan manyetik enerji çekin. Derin nefeste ayak çakralarınızdan, enerji kanallarınızdan dünyanın manyetik enerjisini çekin. Bütün bedeniniz, alanınız bu enerjiyle dolsun. Çekin, çekin, çekin. Acelemiz yok. Hepsini, tüm bedeniniz, alanınız bu enerjiyle dolana kadar çekin. Bedendeki, kraniyosakral sıvılardaki ve mikroplardaki bütün elektriksel ve manyetik enerjileri dengele. Manyetiklerimizi elektriksel ızgaralarımızla eşit büyüklükte oluncaya dek genişlet. Dünya Ana'nın derinliklerine doğru köklendir ve yeniden kalibre et. Derin nefes al ve ver. Tüm çakraları ve manyetikleri şimdiki zamanla hizala. Andan ana topraklanma mandalası indirin. Takım arkadaşlarım, enerjitik alanlarla ve rehberlerle çalışarak kendinize özgü biçimde topraklanın. Açılan bütün boşluklar Yaradan'ın koşulsuz sevgisiyle dolsun. Bütün referans noktalarımız ve ızgaralarımız güncellensin.
Bütün bedenlerimdeki, sistemlerimdeki, bileşenlerimdeki, kraniosakral sıvılardaki ve mikroplardaki bütün elektriksel ve manyetik enerjiler dengelensin. Bize hizmet etmeyen bütün köklenme sistemleri temizlensin. Varlıklarımızın özünden gelen manyetikler aktive edilsin. Destek, kolaylık, neşe, güç, denge, uyum, akış içeren yeni manyetikler indirilsin. Ve manyetiklerimiz dünya ananın derinliklerine doğru köklensin. Ayaklarınızdan dünyanın manyetik enerjisini tekrardan çekin, çekin, çekin. Derin bir nefesle. Bu enerji bütün bedeninizi ve alanınızı doldursun. Çekin, çekin. Ve açılan bütün boşluklar Yaradan'ın koşulsuz sevgisiyle dolsun. Tüm hücrelerinizin, alanınızın parladığını görün. Derin nefes al. Ver. Ve istediğin zaman gözlerini açabilirsin. Şifa olsun.